Arkadaşlar merhaba. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kestane nasıl pişirilir? Kestane pişirmenin püf noktaları. Öncelikle kestane pişirebilmemiz için kestaneye sahip olmamız lazım. Ben İzmir Bayraklı Sevgi Yolu'ndan şöyle göstereyim. Kilosu yirmi liradan aldım bir kilo. Özlediğim bir şeydi. Bugün yapmaya karar verdim. Öncelikle kestanelerimizi şöyle göstereyim ben örnek olarak. Önden ve arkadan olmak üzere birer tane çizik atıyoruz. Bu pişmesini, hava almasını daha çabuk sağlıyor. Ben bunu öneriyorum. Bazıları mesela kestaneyi hiç çizmeden atıyorlar. Ancak parçalanırken ve yerken olmuyor. Benim size tek tavsiyem budur. Ve ben bir de şu tekniği biliyorum. Ben ilk önce bir kasenin içinde bütün kestaneleri toplayıp, yani çizdikten sonra hepsini böyle yarım saat, bir saat olmak üzere suda bekletiyorum. İçindeki su çizdiğimiz deliklerden içeriye girerek kestanenin kabuklarından pişirdiğimizde kolayca ayrılmamızı sağlıyor. Öncelikle bıçağınız keskin ve düz olmalıdır. Şöyle gösterebilirim. Kestanenizi kesmek istiyorsanız öncelikle bıçağı düzgün tutup bir, bakın böyle düz bir şekilde kesik atıp arkasından da böyle ikinci kesiği atabilirsiniz. Bu kesik gerçekten kolay oluyor. Şöyle gösterebilirim. Şimdiden keyifli yemeler. Kestanelerimizi toplama aletimiz de bu. Bu kıstırgaç diyorum ben buna hani. Mangalda vesairede kullanabiliyorsunuz bunu. Yani bu da çok ucuz, beş lira bir şey. Ucuz bir şeye hani güzel bir kış keyfi yapabilirsiniz. Gelelim pişirme aletimize. Benim pişirme aletim bu. Çok basit bir şey. Ancak hani şurada delikleri var gördüğünüz gibi. Yuvarlak bir şey. Kestaneleri dizebiliyorsunuz buna çok rahatlıkla. Ve toplaması da çok kolay oluyor. Haberiniz olsun. Yani bunu züccaciyecilerden on liraya, beş liraya, on beş liraya tam temin edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet, şimdi kestiğimiz ve suladığımız kestaneleri pişirme zamanı geldi. Kısık bir ateşte şöyle gösterebilirim. Biraz önceki tavayı da göstermiştim. Pişiriyoruz. Bazı kestanelerimiz pişti. Şimdi çeviriyoruz. Umarım güzel bir kestane olacak. Şimdiden herkese afiyet olsun.